Türkiye'de mermercilik çok önemlidir değerli seyircilerimiz. Peki ama neler yapıyorlar, izliyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Diyarbakır Bismil'den sektörün lider firması Devrim Mermer'den sesleniyoruz. Yanımızda da firmamızın sahibi Beyefendi Ali Yıldıran bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ali Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Öncelikle bizi burada konuk ettiğiniz için ben Ali Bey şahsınıza ve firmamız Devrim Mermer'e teşekkür ediyorum. Şimdi çalışmalarımızdan, faaliyetlerimizden bahsetmeden önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizlere tanıtmak adına sormak istiyorum. Ali Yıldıran kimdir?
Ali Yıldıran 1987 doğumlu, Bismil Diyarbakır ilçesinde yaklaşık 15-16 yıldır mermer işi yapıyor.
Evet. 15 yıldır yaklaşık bu sektörün içerisindesiniz.
Ha?
Kardeşiniz de var yanınızda değil mi?
Kardeşim de yanında, Remzi Bey.
Remzi Bey. Peki. Şimdi 15 yıldır sektördesiniz.
Evet.
Bölgede mermer hizmetleriniz var.
Evet.
Açalım biraz. Hangi yerlere hitap ediyoruz ağırlıkta?
Ağırlıkta mutfak tezgahları, pencere altları, balkon üstleri ve mezarlık vesaire mermer işleri.
Yani şimdi mermerin olduğu her noktada varız. Yani bu merdiven var, işte balkon köşeleri var, cam köşeleri var.
Her noktada. Balkon köşeleri, cam köşeleri, evet.
Öyle mi? Mezarlık, özellikle mezarlık hizmetleriniz de var.
Özellikle mezarlık.
Peki bu nasıl oluşuyor? Talepler geliyor size. Ne yapıyorsunuz?
Evet.
Gidip yerde ölçülerini mi alıyorsunuz? Nasıl bir şey çıkarıyorsunuz ortaya?
Mezarlıkta zaten genelde ebatlı, ebatları birdir.
Standart bir ebat ama çeşitli modelleri var değil mi?
Standart bir ebatı. Çeşitli modelleri var.
Evet.
Verdiğimiz süs ve desenlere göre ayrılıyor onlar.
Peki bunu konuklarla beraber mi belirliyorsunuz veya konukların isteklerine göre mi?
Konuklarla beraber, onların isteklerine göre.
Taleplere göre hazırlıyorsunuz, ortaya çıkarıyorsunuz olayı.
Evet.
Peki ne kadar sürede bir iş teslim ediyorsunuz?
İşin büyüklüğüne ve küçüklüğüne bağlı. İş oluyor ki aynı günde teslim edebiliyoruz ve bazı işler de haftalarca sürebiliyor.
Evet. Evet. Şimdi hizmetleriniz sadece Bismil'de mi sınırlı? Nerelere kadar ulaşıyorsunuz?
Bismil'de sınırlı değil. Bismil'in doğunun genelinde
Nerelere mesela gittiniz bugüne?
Siirt, Kulp, Mardin,
Evet.
Batman, Nusaybin,
Evet. Ya bu yakın il ve ilçelerde talep geldiği zaman peki bir ekibiniz var değil mi?
yakın il ve ilçelerin tümüne gidiyoruz. Gidiyoruz.
Kaç uzman kadroyuz?
4 uzman, 3 de yanlarında olan elemanlar var.
Evet. Montajları siz mi gerçekleştiriyorsunuz?
Montajların geneline ben gidip kontrolümde gerçekleşiyor. Benim kontrolümde.
Peki. Şimdi mermer renkleri var değil mi?
Hı hı.
Tercihleri var, seçenekler var. Mesela şu anda arkamızda da modeller var. Bunları nasıl belirliyorsunuz? Nerelerden geliyor size bu malzemeler ve nasıl ayrıştırıyorsunuz burada?
Şu şekilde gösterelim. İran malzemesi var.
Evet.
İran graniti, İtalyan, Hindistan granitleri var. Ve yerli döküm çimstonlar var.
Evet.
Afyon'un özel yerel mermeri var.
Ha, evet, Afyon bölgesi özellikle bu konuda bayağı iyi. Evet, bunlar oralardan geliyor.
Biz burada işleyip montajını yapıyoruz.
İşliyorsunuz, montajını yapıyorsunuz. Tabii renk seçeneklerini konuklarınız da seçebiliyor değil mi?
Konuklar belirliyor. Kendileri belirliyor.
Yani evlerinin herhalde dekoratif durumlarına göre onlar belirliyorlar.
Gelen konuklar onlar belirliyor. Gelen konuklar belirliyor onu.
Peki evlerde de aynı uygulamayı yine siz mi gidip ölçüler alıyorsunuz?
Ben gidip ölçü alıyorum. Buradaki uzman elemanlarımız işleyip dışarıya bırakıyor. Montajına tekrar ben gidiyorum.
Tekrar siz gidiyorsunuz, sağlıklı bir şekilde teslim ediyorsunuz. Peki olur ya yaptığınız işlerde olumsuz durumlar olabilir.
Teslim ediyoruz.
Müşteriye destek hizmetlerimiz var mı?
Destek hizmetlerimiz var.
Hani kırılabilir, çatlayabilir, bir şey olabilir.
Onları biz değiştirip yerine yeni mermerler montaj ediyoruz.
Evet. Yani müşterinin yanındayız yani bu konuda.
Müşteri yanındayız.
Peki hizmet verirken neye önem verirsiniz? Dikkat ettiğiniz nedir? Şimdi burada iş güvenliği önemli.
İş güvenliği önemli.
Bunu bir kere bunu yapıyoruz Ali Bey. Peki şimdi bölgede yalnız değilsiniz bu anlamda. Meslektaşlarınız var.
Meslektaşlarımız var.
Sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellik nedir? İnsanlar burayı neden tercih ederler?
Burayı işin temizliği ve titizliği için genelde tercih ederler.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Toparlayacak olursak güler yüz, müşteri memnuniyeti, iyi işçilik, kaliteli malzeme, öyle mi?
Güler yüz, müşteri memnuniyeti. Evet.
Bunlar sizi tercih sebepleri kılıyor diyebiliriz. Peki hedeflerinize ulaştınız mı? Planlarınızda daha ne var bu işle ilgili?
Daha hedefimize ulaşmamışız.
Evet.
Hedefimize bayağı bir mesafe var.
Yani büyümek var hedeflerinizin içerisinde.
Büyütebildikçe büyüyeceğiz. Var.
Ama tabii burası herhalde kaç metrekare bir yer şu anda bulunduğumuz yer?
Şu anda 200 metrekare.
200 metrekare ama biraz yetmiyor herhalde. Hem ekipmanlarınızı yenileyeceksiniz anladığım kadarıyla. Biraz daha işinizi büyüteceksiniz.
İşi büyüteceğiz.
Peki bu konuda da ben size başarılar diliyorum. Toparlayacak olursak son olarak ekranlar başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Devrim Mermer'in hizmetlerinden faydalanmış kişi veya kurumlara, Bismil halkına bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerinizi alabilir miyiz?
Bizi tercih eden herkese buradan teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorsunuz. Peki Ali Bey, ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki iş hayatınızda kardeşiniz Remzi Bey ve ekibinizle birlikte başarılar diliyorum. Tekrar ülkemize Diyarbakır Bismil'e kattığınız bu güzel hizmetlerinizden dolayı sizi kutluyorum ben.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Diyarbakır Bismil'den sektörün lider firması Devrim Mermer'den beyefendi firma sahibimiz Ali Yıldıran'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor, sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.